Orianna Perfect'ini söyle bana.
Kanka ben bilmiyorum.
Evet.
Lafın gelişi. Yani ve ben Orianna'nın bu build'ini çok rahat bulurum.
Aynen. Ben de bulurum.
Ya al ebedi spell crit.
Ebedi, Spell Crit, e, Mana
Bir de mana veren hadi aynen hadi.
gibi. Bütün A P çarlar aynı zaten.
Herhangi bir hero'ya bunu yap kazanırsın.
Meta yarrak gibi. Evet, meta yarrak gibi. Bütün A P çarlar aynı bu.
Ben intihar ediyorum.
Ben etmiyorum.
Abo bir dakika lan. Bir tane S S atacağım.
Of, bir göt bulmuş Atakan.
Berkan yap lan hadi. Bir yüz elli yap
Ney?
At lan.
seni.
Ne?
Ben
Ne? Bakıyorum hemen.
yüz elli yapana kadar bekliyorum Berkan. O ne kanka?
beş yüz elli beş nokta beş saat. Değil.
Sen tam bir Samsunlusun.
elli beş elli beş.
Ben zaten Samsunlu olduğum için bu konuda çok mutlu oldum Atakan. Bana böyle bir iyilik yaptığın için teşekkür ederim.
Emre sus bir ya.
Samsun nerelisin sen kanka?
Kanka ben Ladikliyim.
Hadi.
Sen?
Kanka Ladik Paris'te.
Ben Samsun, ben Samsun değilim.
Sen Samsun değilsen doğru ama. <laughs> Ahmet de Samsunlu, o Bafralı galiba. Aynen.
Sen Baran bir şey dedi bana ama onu kaçırdım arada ya.
Samsun'un tanıdık falan çok var.
Bir göt bulmuş dedim, onu bize atacak dedim.
Biz bir ara bu muhabbetini yapmıştık sanki Polat, hatırlıyor musun?
Olabilir.
Evet beyler, bir göt buldum, onun S S'ini atıyorum şimdi. Hazır mısınız?
Atsana kanka.
Erdem atar hemen.
Hazırım.
Erdem, Erdem hazırda tak diye atar.
S S almaya hazırım.
Ben istediğim an atamam.
<laughs> İşte bu.
Atakan ben gülüyor muyum kanka? Ben sana bunu ben sana bunun yarın hesabını sorarım.
<laughs>